Okey, eee, Çin'deki o olayın aslından biraz bahsedeceğim. Aslında bu kız benim kızım. Şimdi bu kızı ben babasına veren de benim ve bunları hani kızı, çünkü ben or- sarayda artık orospularla sikişiyorum, yani karılarla sikişiyorum. O yetkilerini artık tek görevi bana o bölgede güzel karı varsa bunları bana <laughs> getirmekti. Şimdi ben hani kız doğuyor ki birkaç oğlan çocuk daha vardı. Hani ben baksın diye aslında bunun babası sandığı kişiye bunu veriyorum. Bunu büyüt diyorum ki vergiden muaf olmaları nedeni de benim. Ben hani bu- bunları büyüt falan falan sizden vergi alınmayacak gibi şeyler de yaptım. O yüzden o obadan, o çadır şeyinden vergi almıyorduk. E, ve şey sözü de verdim yani bu hani kız büyüyünce ya da şey deyin, büyüyünce dedim. Ama kız mı oğlan mı ya başka çocuklar da vardı. Hani o olan çocukları ben daha çok buna veriyorum. Hani ben bu adama öyle söz de vermiştim. Ben hani şeyler büyüyünce benim şunu biri sana dedim devlette yetki vereceğim falan yaptım. Öyle aslında bu o çadırda benim çocuklara bakıyordu ama iş öyle lay lay lam olmadı. Çünkü bu çadırda bir sürü çocuklar türemeye başladı. Hepsi de bana ait değildi bunlar. <laughs> Bir ara herhalde bilmiyorum, bir ara gidiyorum. Ben bölgenin kralı olan benim yani. Hani bu e, şey olan e, boncuklu şey yapkan o benim komutanlardan biri. Çinli komutanlardan biri. Ama e, vesaire vesaire. E, bir ara gittim de bu çadır çocuklarla doluymuş. E, şimdi vergiden muaf olduğu için bu çadır, e, bu çadır ve bölgesinde biraz yığılma, nüfus artışı falan oluyordu. Aslında gerçekten o kızın babası da benim. Şimdi sonrasında hani ben saldırdım, bu bir yerlere saldırıp bir oba gibi bir şeye saldırıyorum falan falan. Aslında şimdi bir kere o kız sanırım orada esir tutuluyordu ama ben sanırım bu kızı e, şey yapmakta içindeki şey yapmadım. Hani ben sarayıma benim saldırılar düzenlendi. Hani kim saldırdı bilmiyorum, orada saldırı. Gittik oraları bastık. E, bu kız orada çıktı. E, vesaire vesaire. E, kız orada çıktı. Ben kızı orada gördüm sonrasında. Kızın aslında orada olduğunu da bilmiyorum sanırım. İşte sonra buna dedim e, şimdi dedim ağlıyor derek şimdi gerçekten ağla gibi bir şeyler dedim. Çünkü bu önceden de ağlamış, e, obamıza saldırdılar diye. Ben inanmamıştım obalarına kim birilerinin saldırdığını. E, bu kız da orada ağlıyordu herhalde. Ben dedim şimdi gerçekten ağla. Ama bu gerçek işte dedim. <laughs> E, senin o sizin o ürün dedim. Yani bir şey özü sözle söyle. <laughs> Hayat dür- dürüst olsaydın dedim gerçekten ağlamazdın gibi bir şey. Neyse. <laughs> Salladım bir şeyler yani. Sonra ben bir obaya bir yere baskın yaptım ama bilmiyorum nereye baskın yaptım. <laughs> Tabi bilmiyorum yani biliyorum. Yani sonrasında sarayıma baskınlar yapılıyor. Hani sonra işte izleyin sürünce oraya çıkıyor falan falan. Sonra o obaya saldırılar yapıyoruz. Sonrası öyle diyorum. Ee, sonra bu kız, anladın mı yani? Sonra bir saldırı yaptım ben obaya. Ee, ki kızın dedim orada olduğunu bilmiyordum. Ee, bu kız orada çıktı ama sonradan esir tutuluyor muymuş? Neymiş orada? Ağlaması geçince herhalde böyle bir şeyler de dedi. Bir şeyler de duraldı. Esir tutuyor da beni böyle falan, öyle falan bir şeyler de dedi. Ya bilmiyorum ne bu. Yani dalaverelerle dolu dandik dandik şeyler yani. Öyle, ben ne takılıyorum ne yapayım.
İşin, işin özü orada o kız dahil birkaç e, erkek çocuk da vardı. Onlar benim e, direkt e, oğlanlardı. Ben hani baksın diye bu adam ve kabilesine veriyordum bunları. Bakıyorlardı da karşılığında ben bunları vergiden muaf tuttum. Öyle de oldu ama sonra o, o kabile çocuklarla dolup taşmaya başladı. Dedim hani o kadar da değil yapmadım ben o kadar da dedim. Bunlar kim çocuklar dedim. Niye böyle çoğaldınız mualdınız? Meğer vergiden muaf tutuldukları için bu kabilenin insanlar buraya yığılmaya çalıştı. Bizden de vergi alınmasın diye burada bir şeyler dönüp biraz üretim arttı. Üretim çeşitlendi orada. Bir şeyler de arttı. Hani bizden vergi almayacaklar. Burada rahat üreteceğiz gibi bir şey oldu orada. Orası öyle bir şey oldu. Yani aslında bir şeydi yani biraz iyi gibi bir şeydi de bu ama konu o değil. E, aslında olayın gelişimi öyle oluyor. İlk başta bu kız benim Çinli komutanı ağlıyor. Çinli komutan bana geliyor. Kız ağlıyor. Bunu kızın kabilesini herkesi öldürmüşler falan. E, ben inanmıyorum. E, gerçekte de bence değildi. Bu kabile başka bir yere taşınmıştı falan falan. Beni orada benim o elit askerlerime saldırmak için beni orada kekliyorlardı. Sanırım o dönemler Çin'de başka askeri birliklerle de irtibat kurmuştum. Çünkü yetkili olmaya başladım ki Çin'de yetki olan, şimdi adet, Çin'de bir adet var. Hani yetkili olan kişi direkt ticari ilişkiler kurar ki ticari ilişkiler kurarak böyle tahtını sağlama almaya çalışır. Çin'de bu genel olarak bir adettir. Her tahta çıkan direkt ticaret ilişkileri kurmaya başlıyor ki bizi öldürmesinler. Çünkü ticaret ilişkileri güçlen, hani birilerine para verip şey yapıyorsun ya, hani senin çevren seni koruyan şeyin artıyor. O yüzden hani beni indir, öldürüp tahttan indiremezler diye. Öyle Çin'de yetkili olan herkes hemen bir ticaret ilişkisi kurmaya ilk yaptığı şey bu olurdu. Çin'de bu adet gibi bir şeydi yöneticiler arasında. Neyse. Hikaye aslında böyle geliyor bana Çinli komutan, kız ağlıyor, kızın obasına kabilesine saldırmış, herkesi katletmişler, kızın ailesi falan, yemiyorum diyorum. Yani komutan orada bana benim elit birliğe saldıralım, senin elit birliği yok. Yok diyorum, onlar benim elit birliğim dedim yani. Onlarla dedim geldim burada buraları patakladım dedim. Öyle ben burada <laughs> kral oldum dedim. Niye kendi elit birliğimi saldırayım dedim. Kıza da inanmadım. Kız da numara çekiyordu orada, gözyaşı falan falan. Sonra benim saraya saldırılar oluyor. Bir, hafif bir taht kavgası başladı. Burada hani kızın o obasından şey sorumluydu ki hani ben <clears throat> çocuklarımı öldürmeyeyim, gebertmeyeyim diye bir kural yok. Zaten alınlarında benim çocuğum diye de yazmıyor. Bunlar ana, anası getiriyor. Bak senin çocuğun. Tamam, şey. Anladın mı? Alınlarına çocuğum yazmıyor. Gittim bir güzel bunların obalarını, kabilelerini katlettim. Ee, sanırım kız biraz gerçekten ağladı orada. Ee, iyi ki de ağladı. Gerideki salak aşufte. E, sonradan kız e, sonradan bir şeyler denildi. E, o kızı orada esir tutuyorlar. Kız özgür özgür oldu. Onu esir tutuyorlarmış falan falan yaptı. Bir, yani öyle bir şeyler de konuşulmaya başlandı. Ama bu da sonradan olan bir şey. İlk başta hani ben tabii ben orada sanırım kızın da olduğunu bilmiyordum. Ben hani bana saraya saldırılar düzenledi. Ben de gittim direkt e, saldırılar düzenledim. Karşı saldırılar. Öyle bir katliam orada oldu. E, kız da orada sonra gördüm ağlıyordu ağlıyordu falan falan.
Ee, dedim yani e, şimdi dedim gerçekten ağla dedim. Bak gerçekten saldırdık dedim. <laughs> Ağla bakayım dedim şimdi. Aynen böyle de sert yaptım. Aslında işin özü biraz da böyleydi. E, ben o herifi yetkili de yaptım ama ilk yetkisi dedim bana güzel karı bul getir dedim. Genelde böyle yapıyorum. Sonra yok başka bir şey istiyorum ben başka bir ne diyorsun? Ha, iyi, tamam onu yap dedim. Öyle o öyle bir yetkili olmuştu o bir ara. <laughs> Ama sonra benim Çinli komutanla bir olup bana dalavere komplolar, tuzaklar kurmaya başladı bunlar. Öyle e, yani işin içinde Çinli komutan da var gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim yani. Yani böyle yani oradaki şeyde anladın mı? O zincirli. <laughs> Tabii ben yemiyorum yani. Koskoca tane kimi kekliyorsun zaman. Ben öyle takılıyorum ama sonra tersime attırınca böyle dayağı atarım yani. Hikaye tam olarak eklemiyorlar böyle oldu yani. Aslında o kız benim benim çocuktu ve birkaç çocuk da vardı yani doğrudan bana olan. Yani o sızmalar sonradan oluyor, anladın mı? Sonradan sonradan benim yani ilk baştan böyle vergiden muaf bir yere bunları yaşatmaya falan başlayınca öyle onun bunun çocuğunu senin çocuğun diye getirmeye başlıyor ama sonra belki ilkleri gerçekti galiba. İlkleri gerçekten benim çocuğumdu. Ama sonra başka böyle bir dalavere ekstra böyle bir dalavere daha dönmeye başlıyor. Onun bunun çocuğun senin çocuğun onlar da orada yaşasın mı vergiden muaf şey falan. Yani tabii şey de oldu ama ürün üretim çeşitliliği de artmıştı. Biraz faydalıydı ama böyle çullanmalar şey olunca olmuyor o işler, anladın mı? E, dedim gibi bir de işler yani saraya direkt saraya da saldırılar düzenlendi yani. Ben sonrasında hani araştırmalar şey istihbarat sonra o kimlerden oradan oradan topladım el, birliği falan artık e, saldırdık. E, sonra kız oradan çıktı ağlıyordu falan falan. Dedim ben şimdi dedim gerçekten ağla dedim ya. Bu rol değil. Gerçekten kestim onu dedim bak dedim. Aynen böyle dedim kıza da. Sonra orada bir özlü söz söyledim. E sonradan şey denildi hani kızı orada esir tutuyorlardımış. Orada o yüzden şey olmuş. Böyle istihbarat sonra konuşuldu böyle şeyler. Ama bilmiyorum ne kadar doğru. Ben de öyle şey oldu şey aldım kadarını yani. Tabii kimi kekliyorsun yani. Ben koskoca tanrıyım yani. Bana ön numara işlemez yani, anladın mı yani? Ben çok öylesiyim. <laughs> Aman oğlumun lan şeylere. Hikaye tam olarak bu yani eklemeli olarak e, böyle bir şey oluyor. Gerçekte o kız da sanırım ve birkaç oğlan çocuğu da benim direkt oğlandı. Ve bu adam yani o devlet görevlisi olmak isteyen adam onlara bakıyordu. Onların bakışısıydı. Ben ayarlamıştım. Dedim ben benim çocuğuma bak büyüt dedim. Burada taksınlar. Sizi vergiden muaf tutayım dedim. E, tamam tamam dedi ama o, o kabile sonradan bir anda ço- çocuklarla dolup hem nüfus artışı oldu hem çocuklarla dolup taştı oralar. E, oraya yığılmalar oldu. Sonra sonrasında işte o orospular da bak senin çocuğun diye onun bunun çocuğunu bana getirmeye falan başladı <laughs> amına koyayım. E işin çığırdan çıktım ben anlamıştım zaten ama ne yapabileceğim yok. İşte tepem attığında ben de gittim bastım ne var ne yok katlettim galiba.
Ee, yani anladın mı yani? Bu işi çığırdan bir çullanma, bir yüklenme işi çığırdan çıkartıyorlar yani, anladın mı yani? Yani tepeye attırıyorlar, rahat bırakmıyorlar yani. Şu huzurla bir sarayda karısı gibi bir rahat bırakmıyorlar. Ne yükleniyorlar ama anladın mı yani? Hikaye bu. İşin aslı ve gerçeği o kız ve birkaç çocuk daha benim vardı ama o kabile ve o adamla birlikte yaşıyorlardı. O adam onlara bakıyordu. Anlaşma bu şekildeydi. Bunu önceden yap anlaşmıştık filan falan. Hikaye ve olaylar bu şekildeydi. E, çocukları yakınımda tutmayı e, istemiyorum. Özellikle kendi şeylerim. Yani sert adamım. E, ters yapınca muhtemelen kılıç darbesi indiriyordum ben çocuklara. Öyle söyleyeyim. <laughs> O yüzden en azından yanımda durmasın, gebermesinler de uzağa biraz saldım bunlara. Bakınca şey yaptım. Alın. <laughs> Ama yani uzakta durduklar herhalde kılıç darbesini yediler. E, dedim benden de iyi çocuk çıkmıyor. Rihanna <laughs> senin şanslı piç bak sen yaşıyorsun seni Allah'ı. Senin şanslı piç bak diğerleri o kadar şanslı değildi amına koyayım. <laughs> Tatlı kaçar seni. Senin şanslı şey. Senin kadar şanslı olmayan o neler neler var ben söyleyeyim yani. Hepsi harcanmış. Yani genelde evet bir yani ters bir şey yapınca kılıç darbesi indirdiğim için bir çocukları benden uzak tutuyorum. Bir de sonra ay ayağıma da dolanıyorlar yani, anladın galiba. O yüzden ben de çocukları uzak tuttum. Bu adamı verdim. Bu adamı bakarım büyütürüm dedi. Vergiden muafsın dedim. Hadi ödeme yapmayacaksın. Koyayım koruma altına şey dedim. Öyle oldu ki orada dedim ürün çeşitliliği arttı aslında. Oradan biraz fayda gördük gibi bir şey oldu yani ama oraya yığılmalar da oldu. Oraya üşüşündü sonra. Çocuklar dışında hani orada çadır sayıları arttı, şey oldu falan falan. Orada olaylar çıktı ona. O yüzden o, o, o sistem biraz bozuldu ama yani biraz işe yaradı, biraz da bozuldu o sistem. Ya öyle oldu, öyle biraz da uğraştım yani, öyle lay lay lamdo değil yani, anladın mı dediğim gibi. E, gerçekte o kız ve birkaç oğlan çocuk benim direkt orospulardan yaptım. Oğlan bana ait çocuklardır. Vesaire vesaire böyleydi. Ama sonradan dediğim de oluyor. Yani başkalarının çocuklarını bak senin çocuğun gibi diye bana getirmeye başlıyor. Bu da var. Bu da gerçek. Böyle bir şey de oldular. Yani bu orospu artık onun bunun çocuğunu alıp bak senin çocuğunu oraya götüreyim mi? Ben bu ne kadar. Muhtemelen onları da kılıçlarla <laughs> gebertiyorumdur. <laughs> Yani muhtemelen. Hikayenin asıl gerçeği biraz da böyle. Ben gittim sonra bir kabileye saldırdım. Yani çok fena saldırdım. Sarayıma da saldırdım. Ama kız oradan çıktı. Sonra ağlıyordu. Kızın orada olduğunu da bilmiyorum sanırım. Sonra dedim ha dedim şimdi gerçekten ağla dedim amına koyayım. Orada rolle ağlıyorsun ama al dedim gerçekten kan dedim amına koyayım. <laughs> Ağladı var dedim. Zıbar dedim. Biraz da kadar sert yaptım. Dedim eee e, <laughs> Sonradan kızı kıza şey diyor yani sonradan kızı şeye götürüyor saraya saraya bir ortaklıyor bir yerlere. Sonra şey konuşuluyor. Kız orada esir tutuluyormuş. Kız özgürlüğüne kavuşmuş falan şeyler de konuşuluyor. E tabii benim biraz haberim yoktu galiba vesaire vesaire. <laughs> <laughs> Aa, senin şanslı Rihanna'cık şimdi. Senin şanslı bu bu bu. Senin şeker şanslı şey. Sen çok şanslı bir kızsın. Hmm. Hem de leziz görünüyorsun. Bakayım yanaklar. Uf. Aa, kadın hikayesi o yani. Ben orada olduğunu da bilmiyordum galiba. İşin aslı ve gerçeği bu. Tam o dönem böyle bir şeyler oldu. De o ara dedim ben artık başka e, Çin orduları dahil bazı, e, bazı ilişkiler kurdum. Hem askeri hem de ticari ilişkiler ben de kurmaya başladım. Dedim biraz hani ticari ilişkinin kurmanın nedeni o yani. Biraz ilişkileri güçlendirip tahta gü- e, sa- e, ömrünü uzatmak yani. Genelde oydur olay. Çin'de en azından odur olay. Çin yöneticiler o yüzden direkt ticari ilişkilere hemen başlamak ister ki bir ilişki olunca tahttan indirimli şeyleri ortadan kalksın diye. Anladın mı? Başkalarının şeyi artsın diye. E Ben de o aralıkta ben biraz geciktirdim aslında bu işi. Çünkü bunun e, yan etkileri de vardır böyle ilişki kurmanın. O yüzden ben bayağı bir uzattım ama e, sonra hatta ticaretten daha ziyade direkt askeri ilişkilere e, yönlendim biraz. Anladın mı? <laughs> Yani ben biraz ters yapıyorum. Yani ben de direkt yani yönetici olunca direkt için e, ticaret ilişki şey yaptığım dönemlerim oldu ama bu sefer dedim tersini yapayım dedim. Çünkü bu ilişkilerin yan etkileri oluyordu. Ben biraz tersten ağırdan aldım işi ki iyi ki de öyle yaptım. Biraz oyaladım. Devlet görevlerinden oyaladım. Onu da oyaladım. Çünkü işler hani biraz resmileşince falan falan seni oradan alalım başkası geçsin o yürüsüne geliniyordu. Anladın mı? E Ben o yüzden biraz oyaladım bunları. İşte devlet görevine saçma sapan görevler verdim. Bana güzel karı bulun vesaire onu yapın. Yani görevlerini biraz değiştirdim. Biraz oyaladım diyeyim oraları. Ki orada keyfimi biraz daha sürdüreyim yani şey olsun diye. Hikaye ve hikayenin aslında biraz bu. Biraz da böyle söylediğim gibi yani. O kız ve birkaç oğlan çocuk da olacaktı. Onlar benim oğlanlardı, benim çocuklar. Ben bu adamın baksın büyüsün diye verdim ama sonra öyle dalaveriler döndü yani. Biraz dalaverici şeylerdi yani. Ve biraz da uğraştım bunlarla. Hikayenin aslı biraz da böyle yani. E ve ben kızın da orada olduğunu bilmiyorum. Yani saldırdım, sarayıma saldırdılar. Karşı saldırı yaptım. Oradan kız da çıktı, öyle ağlıyordu falan. E dedim şimdi gerçekten ağla dedim. Bak gerçekten saldırdık dedim. E böyle bir şey dedim. E sonra kız da şey konuşulmuş. Kızı da orada esir tutuyorlar. Kız özgürlüğüne kavuştu falan falan dedim. Ya bilmiyorum ben, ben öyle pek her söylenen güvenen adam değilim abi. Ne tanrı adamım her şeyi bilirim anladın mı yani? Ne, ne karışmam yani. Anladın mı?